Merhaba sevgili takipçilerimiz. Sındırgı Emendere Köyü'ne geldik. İlçe merkezine 6-7 kilometre mesafede kaplıcalarıyla meşhur yazlık tatil köy diye geçiyor arkadaşlar burası. Köyde kahve, market, cami mevcut. Bakın sıcak asfalt var köyün içine. Arsalarımıza çok az kaldı. Burada arkadaşlar her bütçeye uygun arsamız var. Şimdi arsaya geçiyoruz. Sonra da otel ve kaplıcaları göstereceğiz sizlere. İyi seyirler şimdiden. Hoşça kalın. Sevgili takipçilerimiz, YouTube kanalımız Gönen Taha Emlak'a hoş geldiniz. Ben Türkay Yetkin. Emendere köyündeyiz, Sındırgı'dayız. Burada biliyorsunuz arkadaşlar kaplıcalar, şifalı su kaynakları, buraları bol bol tanıttık sizlere. 3 tane üst sokakta arsamız vardı. 3 tane de burada var arkadaşlar. Hemen arsaların şu an yanındayım. Değerli izleyiciler, birinci arsamız bakın. Hemen aracımızın oraya kadar gidiyor. Bakın aracımız burada. Bu yan tarafımız meyve bahçesi. Burası 448 metrekare. Meyve bahçemizin yanı da arkadaşlar 546 metrekare. İki tane imarlı arsa yan yana burada. Bir tane de arkadaşlar hemen burada 713 metrekare var.
Kadastro yoluna cephe hepsi, araçla yanına kadar geliyorsunuz. Elektrik, su, sokak lambası hepsi mevcut. %40 iki kat imar var arkadaşlar. Bakın 713'te burası arkadaşlar. Onun altında da yol var. Bakın yol gözüküyor. Hemen şurada da çeşme var arkadaşlar. Bakın şurada parmağımın tam ucunda. 713 metrekare arkadaşlar. Şurada bir kısımda meyil var. Alt tarafları düz arkadaşlar. İki kat %40 imar var. Bakın karşısı ormanlar. Harika bir manzara var. Arkadaşlar o kadar sessiz, o kadar doğal ki köyün hemen kenarında. Evet arkadaşlar, burası sessiz, harika bir doğa. Bakın diğer arsamız da burası arkadaşlar. Burası da 546 metrekare. O da arkadaşlar meyilli ama ev yaptığınız zaman muhteşem bir manzara, muhteşem bir yer olur. Hemen meyve bahçemiz de burası. 448 metrekare arsası var.
İmarlı arsa.
İmarlı bunlar değerli izleyiciler. Hepsi müstakil, satışa hazır. Herhangi bir borç, şer yok. Evet Barış. Hemen değerli izleyicilerimize bu güzel Emendere köyündeki Kaplıca, Şifalı Su, Otel, Havuzlar bölgesini gösterelim. Hemen oraya geçelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu güzel doğa harikası, bu güzel yere geldim. Emendere'deyiz, Kaplıcalar bölgesindeyiz. Harika bir tesisteyiz. Sevgili izleyiciler, şuraları size göstermek için adeta sabırsızlanıyordum ve arsalarımızdan sonra bu güzelliklere geldik arkadaşlar. Şelaleler, yürüyüş yolları, havuzlar, sıcak sular, her şey bir arada. Muhteşem bir tesis var. Şimdi arkadaşlar ben kendimi sessiz alıyorum. Size burayı hızlı hızlı gezdiriyorum. İyi seyirler. Evet sevgili takipçilerimiz, size bu güzel doğa harikası yerin kısa bir videosunu gösterdim. Harika bir yer. Adeta böyle dağların içinden doğal sular akıyor.
Su sesleri, kuş sesleri, sessizlik ve sakinlik. Her şey bir arada. Arsalarımıza 1 kilometre. Şimdi tekrar arsalarımıza geçiyoruz. Son kez de arsada tanıtım yapalım, bitirelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaplıcaları gördünüz, şifalı suları gördünüz. Tekrar arazimizin yanına geldik. Ağaçların arasında bakın şu karşıda arkadaşlar 1-1,5 kilometre mesafede buraya, arsamızın yanına. Günübirlik arkadaşlar kafe, otel, ondan sonra banyolar, hamam, kaplıcalar, havuz hepsini kullanabilirsiniz. Eşiniz, dostunuz, misafirleriniz geldiği zaman da orada ağırlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar imarlı arsalarımız var bu köyde. Bakalım bu yerler kimin olacak? Şu an 6 tane var arkadaşlar. Ben videoda 6 diyebilirim. Bunu tekrar paylaşabilirim ilerleyen zamanlarda. 3 kalır, 2 kalır. Bana WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Orada kaç tane arsanız kaldı? Ada parsel verir misiniz diye. Kalan arsaların ada parsellerini de size WhatsApp'tan atarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.